Kutu videosu çekebilir miyim? Kız, kızım çek. Ya ürəyim istediği elə. Ben gedeyim rahat çek. Tez kameramı açayım. Aha, açtım. Merhaba çocuklar. İndi videomu çekmeye geldik. Bugün bir hediyeler kutularını açayım. En birinci buradan başlayalım çocuklar. Bunun içinde ne var? Su kabı. Su kabı çok beğenmiştim. O yüzden aldım. Su kabı. Ay. Su kabı çok qəşəng göründü bana. Aldım da. Ha, indi o birisilərine keçək. İndi buradan başlayaq. Bu, bunu isə mən çok beğenmiştim. Bakın. Bakın. Çok qəşəng şapka. İndi bura. Oo, qəşəng görünür. O yüzden ben bunu aldım. Bunu ise buraya koydum. İndi ise bunu açacağım. Oh, bu ne? Bu ne? Açabilmiyorum. Heh, bunu ise ben çok beğenmiştim. Yıldızlı yıldızlıydı. O yüzden ben bunu çok beğendim. O yüzden aldım. Bunu ise bak. Ah, bunu ise ben çok beğendim. Bakın. Çok qəşəng. Bunu başka yere gittiğimde kullanacağım. O yüzden aldım. Sonra ise bu var. Bu ise deniz kızı kıyafeti. Gittiğimizde üzebiliriz denizde. Bu ise bir kutuyu açak. Bakak neymiş. Bir. Bunu ise ben çok beğendim. O yüzden aldım. Bu bu o yüzden gece aydınlık olsun için aldım.
İndi bunu deneyək. Test. Bunu deneyək baxaq. Bu koftanı çok beğenmiştim. Bundan eynidir. O yüzden bunu aldım. Bunu, bu da bundan eynidir. O yüzden aldım bu partarı. Sonradan ne var, ne var? Heh, bu var. Buna bakak. Bir, ay, yanlış. Bunu, bu ise deniz kızı partarı. Bunları ben çok seviyorum. Çünkü deniz kızı olmayı çok istiyorum. Bu ise kardeşim için bir de top. Ona top aldım. O topları çok seviyor çünkü. Ay. Bu ise balon. Bunu ise küçük kardeşlerim için aldım. Küçük kardeşlerim burada yatır. Bakın arkada. Sonradansa bu var. Bunu ise açak bakak. Bu ise makyaj kutusu, çok beğendim. Bakın. Burada. Bunu ise kapatak. Ay. Yanlışlıkla. Ay. Sık. Heh. Bu, bu var. Bunu ise açtığımızda ise defter. Bak bu, bu, bu. Aynı geldi. Ama bunlar birleşikti. Buysa bunlardan birleşikti bu. Bildiniz. İndi isə düzənləyək bunları. Mən düzənləyib, düzənləyirəm. Bakın. Bunu tam... Ay, kafama girdi. Ay, çık. Bunları buraya yerleştirip yerleştirdim. Ay, bunu yerleştirebilmiyorum. Ay. Hop.
Hoppala cuppala. Ha. Girdi. Bu deniz kızı partarını tam ay getireyim de kamerayı görün. Tam şuraya koyacağım. Sonra gedək o biri deniz kızı partar. Ay girdi. İndi bu partarı qoyaq. Ay. Ay. Çıkmıyor mu? Çıksın day. Oy. Çok səbləşdim. De. Ay. Açayım bunu. Tam buraya koyayım. İndi gedək o birisini gətirək. Ay. İndi bunu alaq. Getdik, getdik. Geç benim odama. Fırladım. İndi isə İndi isə bu makyaj kutusunu qoyacağıq. Hara qoyaq? Bura qoyaq da. İndi isə bu topu kardeş top olduğu üçün buraya yerleştirək. İndi isə bunu isə buraya qoyaq. Ay. Bunu gedək. Bunu isə tam şuraya qoyaq. Bəlkə açayım bunu. Aha. Bunlar burada kalsın. Bunlar. Bu şarı buraya koyacağım. Bunları tam buraya koyup evi seslendiririm. Kim? Bu şeyi açayım. Bunu buraya koyuyorum. Tam şuraya koyuyorum. Aha. Bu su kabımıysa tam şuraya yerleştireyim. Aha. Yine kedimizse bu. Ay. Aha.
Bunu da sonradan bunları ise koyak. Ay, bunlar hara gidecek? Heh. Burada da. Bunları ise tam buraya koyacağım. Buraya çok lazım. O yüzden buraya koydum. Arkadaşlar, bir de annemi çağıracağım. Anne gel de. Geliyorum kızım. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.